1970'lerin başında petrol krizi ve ekonomik kriz nedeniyle Avrupalı üreticiler süper mini modellere yönelmişti. Renault'un 1972 yılında satışa çıkardığı Renault 5 modeli süper mini pazarında uzun yıllar Fransa ve Avrupa'da en çok satan model olur. 1970'lerin ortasında Peugeot 104, Ford Fiesta ve Volkswagen Polo da süper mini pazarına giriş yapar. 1930'larda dünyanın ilk süper mini otomobilini üreten Fiat da 1971'de pazara çıkardığı Fiat 127 ile çok uzun yıllardır süper mini pazarındaki başarısını devam ettiriyordu. Yakıt tasarruflu ekonomik model halkın alım gücünün düştüğü Avrupa'da en çok satan modellerden biriydi ve 1972 yılında Avrupa'da yılın otomobili seçilmişti. 1970'lerin ortasından sonra petrol krizinin etkilerinin azalmasıyla Avrupa halkı B segment süper mini modeller yerine C segment küçük aile otomobillerine yönelmeye başlar. 1974 yılında pazara çıkan Volkswagen Golf başarılı bir çıkış yapar. Renault ise 2 yıl sonra Renault 14 modelini satışa çıkarır. Aynı segmentte hatchback Ford Escort ve Opel Kadett de rekabetin içindeydi. Birçok Avrupalı üretici C segment için tüketiciler arasında gittikçe popülerleşmeye başlayan hatchback modelleri geçiş yapmaya başlayınca Fiat da aynı şeyi yapmaya karar verir. Şirket üretimde olan sedan Fiat 128'i hatchback bir modelle değiştirmek için çalışmalara başlar. Fiat 127'nin hatchback kasası geliştirilerek yeni modele aktarılır. 1978 yılında Fiat Ritmo satışa çıkar. Şirket yeni modelle uzun yıllardır sürdürdüğü modellere sayı verme politikasından vazgeçer ve isim vermeye başlar. Ritmo İtalyanca'da ritim demekti. Şirket 1980'lere doğru üretim hattında hızlı otomasyona geçmeye başlar. Reklamlarda Fiat Ritmo için robotlar tarafından el yapımı sloganı kullanılır. Avrupa'da yılın otomobili ödülünü Fransız üreticinin modeli Simca Horizon'a kaptıran model pazarda başarılı bir çıkış yapar. Araç lisans altında İspanyol üretici Seat tarafından da üretilir. Ritmo 10 yıl içinde 1.8 milyon adet satış yapar. Ancak 1980'lerin ortasından sonra otomobil sektörü yeni bir dönüşüm içine girer ve aracın tasarımı ve teknolojisi zamanın gerisinde kalmaya başlar. Fiat, Ritmo'yu daha modern ve teknolojik yeni bir modelle değiştirmeye karar verir. 1983 yılında Fiat 127'yi Fiat Uno modeliyle değiştiren şirket Süper Mini pazarında yeni döneme geçiş yapmıştı. Aynı yıl Avrupa'da yılın otomobili seçilen model pazarda başarılı bir çıkış yapar. Hatta yaklaşık 9 milyon adet satış yapacak olan Fiat Uno, otomobil tarihinde en çok satış yapan 8. model olacaktı. Fiat, Ritmo modelinde olduğu gibi yeni modelin tasarımında Süper Mini segmentin yani Fiat Uno'nun tasarımını baz almaya karar verir. Modelin tasarımı İtalyan tasarım şirketi Idea Institute tarafından yapılır.
1988 yılında yeni Fiat Tipo satışa çıkarılır. Boyutuna rağmen aracın kutu tasarımı, geniş kapıları ve geniş camları, ferah bir iç hacim ve çok iyi bir görüş açısı sunar. Ayrıca yenilikçi bagaj tasarımı aracın Ford Escort'la hemen hemen aynı boyutta olmasına rağmen arka yolcular için D segment Ford Sierra'dan bile daha fazla alan sunar. Modelde paslanmaya karşı dayanıklılık için galvanize metal tercih edilirken tamamen yeni bir platformda üretilir. İlk başlarda DGT, S, SX ve 16V olmak üzere 4 farklı paket sunan model 58 beygirden 148 beygire kadar güç seçeneği sunar. En üst pakette elektrikli sunroof, elektrikli yan aynalar, klima gibi donanımlar bulunur. Fiat Tipo'nun en şaşırtıcı özelliği ise gelecekten gelmiş gibi görünen dijital ön konsolu olur. Yeni model pazarda büyük bir etki yapar ve 1989 yılında Avrupa'da yılın otomobili seçilir. Araç ayrıca performans ve yol tutuşu ile de oldukça sevilir. Diğer taraftan Fiat, Tipo ile Volkswagen Golf GTI tarafından domine edilen hot hatch pazarından da pay almayı planlıyordu. Şirket 2 litre motora sahip 148 beygirlik versiyonu da satışa çıkarır. Çok iyi bir performans sunan model 210 km/saatlik maksimum hızla Volkswagen Golf GTI'dan daha hızlı olur. Fiat Uno'nun B segmentte büyük başarısı devam ediyordu. Şirket aynı başarıyı ilk çıkış yaptığında büyük etki yapan Fiat Tipo'dan da bekliyordu. Tipo yenilikçi, kullanışlı, sağlam ve güvenli bir model olarak pazardaydı. İlk yıllarda satışlar yüksek olsa da 1990'ların başında Renault 19 ve Citroen ZX'in pazara girmesiyle Tipo'nun satışları düşmeye başlar. Bu düşüşte Tipo'nun sürekli arıza yapan dijital konsolu da etkili olur. Şirket 1993'te Tipo'yu modernize eder. Sürücü hava yastığı ve kapıların içinde bulunan destek barları ile güvenlik arttırılır. Uzun yıllardır Fiat modellerinin lisans altında Sovyet üreticileri tarafından üretilme geleneği devam ediyordu. Tipo lisans altında Yugoslav üretici Yugo tarafından Yugo Sana adıyla üretilir. Ülkemizde uzun yıllardır Şahin, Doğan, Kartal'dan oluşan Kuş serisini üreten Tofaş da her geçen yıl üretim kapasitesini arttırmaktaydı. Ancak araçlar sadece iç pazar için üretiliyordu. Tofaş ise Avrupa'ya ihracat yapmayı hedefliyordu. Ancak teknoloji ve tasarım olarak zamanın gerisinde kalan Kuş serisiyle bu mümkün değildi. Tofaş ilk olarak Fiat ile Tipo'dan 2 yıl sonra pazara çıkan Fiat Tempra'yı Bursa'da üretmek için anlaşır. Tempra'da Tipo gibi Avrupa'da istenen başarıyı yakalayamamış. 1993'te Tofaş Fiat Tempra'nın üretimine başlar.
Ayrıca Tofaş 1994 yılında Avrupa'da miladını doldurmuş ve yerini Fiat Punto'ya bırakmış olan Fiat Uno'nun da üretimine başlar. Fiat 1995 yılında beklenen başarıyı yakalayamayan Fiat Tipo'nun üretimini durdurma kararı alır. Tipo yerini Fiat Bravo'ya bırakır. Aynı yıl İtalya'da üretimden kalkan Fiat Tipo Tofaş'ta üretilmeye başlanır. Araç Avrupa'da olduğu gibi 4 farklı paket sunar. En boş ve en ekonomik model Fiat Tipo S elektrikli cam ve klimaya sahip olmaz. Tipo SX ise hidrolik direksiyon, elektrikli camlar, analog klima, radyo ve dijital gösterge opsiyonları sunar. Tipo SLX modeli ise ek olarak otomatik klima, çelik jantlar, deri koltuk, elektrikli yan aynalar, kol dayama ve ABS gibi donanımlara sahip olur. Etkileyici tasarım, boyutuna rağmen geniş iç hacim ve yüksek performans sunan Tipo yerli pazarda oldukça sevilir. Fiat Tipo'nun yerli pazarda C segmente en büyük rakipleri Oyak Renault tarafından üretilen Renault 19 Europa ve Ford Otosan tarafından üretilen Ford Escort olur. Tempra ve Tipo yerli pazarda yüksek satış rakamlarına ulaşırken Tofaş 1995 yılında Avrupa'ya ilk büyük ölçekli ihracatını yapar. Bu adım farklı üreticilerin Türkiye'de üretim yapmalarının önünü açarak hem Tofaş hem de ülkemiz için bir dönüm noktası olur. Tipo 5 yıl sonra 2000 yılında bantlara veda eder. Model yerini İtalya'da olduğu gibi Tofaş'ta da Fiat Bravo'ya bırakır. Tipo, Türk halkının gönlünde taht kuran sayılı otomobil modellerinden biri olmayı başarır.